Ne oldu Salih?
Yoğun bakıma aldılar Yılmaz'ı. Merak etmeyin, her şey kontrol altında.
İnşallah toparlayacak.
Filiz, ben eve gidiyorum. Hadi sen de gel. Perişan oldum buralarda. Bak ameliyattan da çıktı Yılmaz. Bir şey olursa atlar geliriz.
Doktor hayati tehlikesi devam ediyor dedi. Yani ölürse geliriz mi demek istiyorsun?
Filizciğim, Yılmaz iyileşecek. Sen geliyor musun benimle?
Bekleme artık, biz buradayız. Sen zaten hamilesin. Başına gelmedik kalmadı. Gidip dinlen. Merak etme. Ben bir an ayrılmam buradan. Gözünü açıncaya kadar Yılmaz'ın yanındayım.
Görüşürüz. Hayat ne tuhaf. Bir anda değişiyor her şey. Yılmaz erken davrandı, yoksa Yılmaz'ın yerinde şu anda ben olabilirdim. Keşke ben olsaydım. Kaybedecek neyim var ki?
Elif'i unutuyor musun? Bizi unutmuş gibi konuştun. Feride?
Feride şimdilik yok sayılır.
Ne demek bu?
Boş ver, sorma.
Ne demek yok sayılır?
Bir süre görüşmeyeceğiz işte. Kafam allak bullak, biraz toparlanmam gerek. O yüzden.
Eski nişanlısı yüzünden değil mi?
Filiz o adamı yanında görünce aklım başımdan gidiyor. Tahammül edemiyorum. Baksana hastaneye bile onunla geldi. Onu seçti. Durum açık.
Sordun mu? Onu seçtiğine emin misin? Ömer sen de benim gibi yapma. Ben Yılmaz'ı anlamadım. Hiç karşıma alıp konuşmadım. Şimdi sen de Feride'yi anlamıyorsun. Açık açık konuşmak yerine saklanıyorsun. Onu anlamaya çalış Ömer. Sonra çok pişman olursun. Feride seni seviyor. Acı çekiyor, aç gözlerini. Ben öylesiye pişmanım. Yılmaz'dan hep kaçtım.
Hep kurgularla yaşadım. Sen yapma. Sonra çok pişman olursun.
Elif beni aramıştır. Gidip bir bakayım. Geliyor musun?
Buradayım. Eğer direnirsen, eğer yaşarsan ben de mutlu yaşarım. Seni bir daha hiç üzmem. Hayatından kaybolurum. Allah'ım, ona yardım et. Onu bize bağışla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.